Önce bir beş beş koyalım. beş tane ben takacağım. Karpuz kimde patlarsa sen tutuver şimdi.
Hemen de patladı.
Şimdi patlamayacağına göre beşli takmak biraz zor. Birerli takalım önce. Ne oluyor ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya hoş geldiniz. Bugün konumuz lastikle karpuz patlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Kaç lastikle karpuz patlıyor? Bakalım kimde patlayacak karpuz? Lafı daha fazla uzatmadan.
Güneş gidiyor güneş.
Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendikten sonra aşağıda yorumlar kısmında hype var. Hype etmeyi de unutmayın. Bu arada kaç tane lastik taktığımızı yorumlara yazın.
Tabii efendim.
Ses duyuyorum. Aşağı geçir. <laughs> Sen sadece elin çıkıyormuş ama.
Daha var kanka.
Vurma vurma. Bir anda patlayabilir.
Müzik var kanka. Gene mi düğüne?
<laughs> Yine mi cin düğününe geldi?
Oo oldu kanka bu var ya.
Dur dur.
Patlayacak bittin ya. Şöyle niye? Bak yamulmaya başladı bak.
Hı?
Yamulmaya başladı diyorum.
Şu ana kadar tahmini kaç lastik takmışızdır yorumlarda buluşalım. Bence bir elli tane vardır.
Biliyoruz oğlum biz. Tut. Kanka bota bak.
Dur oğlum, vurup durma.
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Bayağı bir yamuldu ama değil mi?
Baksana bak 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 çok güzel oldu. Artık çekimseriz bundan birazcık ya.
Dur, bu çok geldi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an karpuzumuz her an patlamaya hazır. Bayağı bir sıkıntı da şu an, ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle. Vallahi iyi oldu. Baksana. Tamam.
Yamuldu değil mi?
Aynen öyle. Az kaldı bence. Bizim ellerimiz yamuldu tabii.
Tut. Çok değil mi?
Kanka tamam artık oldu.
Ha?
Oldu oldu. Az çoklu yapalım gel.
Her an patlayabilir. Bir yoruma kaçmasın diyecektim, diyemedim.
Hallederim.
Böyle karpuzun...
Baksana elim yamuldu amına.
Aa bak. İyice yamuldu.
Hem üstüne kanka hem üstüne gelsin ya.
Önemli değil.
Patlayacak artık.
Karpuz güzelse yeriz değil mi?
Vallahi yeriz. Yok ama bak bu. Bak gel bak.
Arkadaşlar bu arada tekrardan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hype'larda, yorumlarda hype etmeyi unutmayın.
Belim ağrıdı.
Benim de belim ağrıdı. Yeni mi törpülemiştin? Ses geldi.
Evet evet. Kalanı patlayacak.
Harbiden patlayacak artık, iyice sıkıştı.
Çok zor olacak. Hı. Şöyle. Oho! Baksana.
Belki bu son lastik olabilir. Hazır mısın?
Hazırım.
Güçlü.
Ha bak.
Çekil çıt yaptı, duydun mu?
<laughs> Duydum. Dişi kalsaymış sizi yanımızda keşke.
Hadi lan patla, güneş gidiyor güneş.
Rulet nerede burada peki? Hangimizde patlarız? Hanginin üstüne gelirse?
Rulet yapacak. Karpuz yamuk çıktı, rulet yap.
<laughs> Ya.
Oğlum hiç beklemiyordum lan. Kameraya geldi mi? Gelmedi değil mi?
Yok.
Abi hiç beklemiyordum ya.
Benim anlama geldi. Gel ye şunu. Güzel değil ya.
Hiç beklemiyordum. Çıt çıt sesleri gelir dedim. Çıt çıt sesi geldikten sonra birer birer takarız, yarışırız kafasındaydım.
Gelmedi ses bizi bak. Bir anda patladı.
Tam bir şeyler diyordum. Oğlum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmındaki hype butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Gel gelin bak. <laughs>
Bir kısmını da inekler yesin artık ya. Doğaya saygı her şeyden önemlidir.